Müminlerin emiri Hz. Ali Keremullah Vecih, Kaim Muhammed Mehdi'nin çıkışına kadar olan bazı olayları bildirdi. İmam Hüseyin İmam Ali'ye sordu. Ey müminlerin emiri, Allah dünyayı adaletsiz insanlardan ne zaman temizler? Müminlerin emiri Hz. Ali Keremullah cevapladı. Allah mübarek kan, mazlum kanı dökülene kadar dünyayı adaletsizlerden temizlemez. Allah mübarek kan, yani mazlum kanı dökülene kadar dünyayı adaletsizlerden temizlemez. Bak dikkat edin. Türk bayrakları oğlumu Kaim Mehdi'yi desteklemek üzere farklı ülkelerden çıkar. Türk bayrakları diyor bak. Türk. Çok net. 1000 yıllık eser. İran kaynaklı. Bak Fars demiyor. Öyle adam mesela milliyetçilik falan şey yapsa diyor, Fars derdi. Bunu yazan Pers kökenli bir insan. İranlı. 1000 yıllık eser. Türk bayrakları oğlum Kaim Mehdi'yi desteklemek üzere farklı ülkelerden çıkar. Ordular hazırlandığında farklı liderler çıkar. Yani birçok ülkede farklı liderler çıkar. Asiller ayaklanır, inançsızlar, ümitsizler ortadan yok olur. Sonra beklenen Kaim İmam Mehdi şeref ve erdemle ortaya çıkar. Beklenen Mehdi Allame Muhammed Bakır El Meclisi Biharu Envar İngilizce tercümesi cilt 13 eski baskı, cilt 51, 52, 53 yeni baskı Gaybet kitabı 12. İmam 2. bölüm tercümeden, ona gerek yok tercümeden söylemeye.